Merhaba arkadaşlar, bugün e, mikroişlemci dersine bir giriş yapacağız. S T M ARM tabanlı mikro işlemcilere S T M Cube M X'i kullanarak e, yazılımın nasıl geliştirildiğine bakacağız. E, I D E olarak Keil MicroVision programını kullanacağız. E, Wizard olarak da S T M Cube M X'i kullanacağız. Kullanacağımız işlemci F dört Discovery, S T M otuz iki F dört Discovery olacak. Bu işlemcinin kendi programlayıcısı zaten üzerinde. Önce S T M otuz iki e, Cube M X programında e, gerekli initialize'ları yaptıktan sonra Keil'de kodumuzu geliştirip e, Discovery board'umuzu atacağız. Hemen S T M otuz iki S T M Cube M X programını bir hızlıca tanıyalım. S T M Cube M X programı S T M firması tarafından internet sitesinde free olarak yayınlanmakta. Her bir işlemci için ayrı bir e, library'si var. Kullanacağınız işlemci uygun library'leri update ederek bu programı kullanabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir program. Programımızı çalıştırıyoruz. Hemen hızlıca yeni bir proje oluşturuyoruz. Buradan kullanacağımız işlemciyi seçmemiz lazım. F dört serisi. Kullanacağımız board'un üzerinde dört yüz yedi serisi bir işlemci var. otuz iki F. Buradan yüz pinlik bir işlemci. Üzerindeki işlemcinin kodundan check ederseniz bizim kullandığımız işlemci otuz iki F dört yüz yedi V G T X. Şu işlemciyi seçiyoruz. OK diyoruz. Daha sonra S T M Cube bizim için bir wizard oluşturup bu işlemcinin, e, bütün pin haritalarını bize gösterecek. Gerekli donanımlarıyla beraber, içindeki controllerlarıyla beraber. Gördüğünüz gibi bu işlemcimiz kullanabileceğimiz pinleriyle beraber görünmekte. Biraz büyütebiliriz. C T R L scroll kullanarak. Şimdi ilk etapta işlemcimizde ayarlanması gereken kısımları bir hızlıca göstereyim. Bu tarafta kullanılabileceğimiz peripheral dediğimiz donanımlar mevcut. Bu tarafta işlemcinin üzerindeki kullanılabilir pinler mevcut. Ee, onun dışında bir sonraki sekmede işlemci ile ilgili clock ayarlarının yapıldığı bölüm mevcut. Daha sonra konfigürasyon sekmesi var. Bu sekmede pinout sekmesinde seçilen donanımlar ayarlanabilmekte. En son Power Consumption Calculator kısmı var. Bu kısmı çok fazla kullanmayacağız şu an için. Endüstriyel uygulamalarda güç tüketimini minimize edecek şekilde buradan ayarlama yapmanız mümkün.
Şimdi hızlıca bir işlemcimizi faal hale getirmek için seçmemiz gereken donanımları belirleyelim. Ondan sonra bölüm bölüm bütün e, controller'larla ilgili uygulamalar yaparak ilerleyeceğiz zaten. İlk başta işlemci için clock ayarlarını yapabilmemiz gerekiyor. Bunun için R C C sekmesine giriyoruz. Burası clock ayarlarının yapıldığı. Buradan High Speed Clock H S'yi seçiyoruz. Bu dışarıdan kristal seramik osilatörü seçiyoruz. Rezonatörü seçiyoruz. Bu dışarıdan board'umuzda mevcut olan sekiz megahertz'lik bir kristal osilatör var. Onu temsil ediyor. Ayrıca işlemcinin içerisinde de bir R C osilatör mevcut. Onu da seçip sekiz megahertz'te kullanabilirsiniz. İşlemciyi çalıştırabilirsiniz. Bu seçimi yaptıktan sonra clock ayarlarını yapabilmemiz mümkün. Bu seçimi yaptıktan sonra hemen clock ayarlarına gidiyoruz. Clock ayarlarında board'umuz üzerinde sekiz megahertz'lik bir işlemci, sekiz megahertz'lik bir osilatör olduğu için yirmi beş megahertz yazan bu input frequency kısmını sekiz olarak değiştiriyoruz. Daha sonra işlemcinin H S üzerinden clock'un besleneceğini belirtmemiz gerekiyor. Buradan H S sekmesini seçiyoruz. Sonra hızını ayarlamamız gerekiyor. Elimizdeki işlemci maksimum yüz altmış sekiz megahertz'te çalışabilen bir işlemci. Ona göre işlemcinin P L L ayarlarının yapılması gerekiyor. sekiz megahertz'i öncelikle sekize bölüyoruz. Bu bir megahertz'lik bir clock darbesinin bu tarafa geçmesini sağlıyor. yüz altmış sekiz megahertz elde edebilmek için buradan üç yüz otuz altı değerini seçiyoruz. Daha sonra P L L clock sekmesini seçip işlemcinin donanımların ya da peripheral'larının buradan besleneceğini belirliyoruz. Sistem clock yüz altmış sekiz megahertz, A H B prescaler'ı birmiş. Buradan da e, H clock yüz altmış sekiz megahertz. Şurada kırmızıyla gösterilen yerlerin düzeltilmesi gerek. Şu an maksimum e, clock'un üzerinde olduğunu gösteriyor. A H B bir prescaler'ından çıkışın kırk iki megahertz olması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir dörde bölme işlemi yaptığımız zaman kırk iki megahertz'e ulaşmış oluruz. A H B bir peripheral'ına kırk iki megahertz verdik. Bu bus'a bağlı olan donanımlar kırk iki megahertz maksimum hızıyla çalıştırılabilir demek. A P B iki prescaler'ını seksen dört megahertz'miş. ikiye bölerek seksen dörde ulaşıyoruz. Bu bus'a bağlı olan donanımları da seksen dört megahertz'e kadar maksimum hızda kullanabiliriz. Ancak burada timerlar için ayrı birer sekme oluşturulmuş. A H B bir, A P B bir timerları, A H B, A P B bir bus'ına bağlı olan timerlar seksen dört megahertz'e göre işlenmek zorunda. A P B iki bus'ına bağlı olan timerlar için de yüz altmış sekiz megahertz'lik ayrıca clock oluşturulduğu belirtilmiş. Burada diğer sistem clock'unun, yani ARM işlemcinin Cortex'in hızının yüz altmış sekiz megahertz olduğu, Ethernet veya diğer donanımlar için belirlenen clock hızları da belirlenmiş durumda. Şurada eğer U S B kullanacaksanız şurada bir seksen dört megahertz'e ihtiyacınız var. Şu an biz seçmedik. Daha ileriki uygulamalarda kullanacağız onu. Onun dışında I iki S kullanılacaksa buradan I iki S ile ilgili, e, clock hızının ayarlanması gerekiyor. Şu an Clock Configuration'da da işimiz tamamlandı. Ha, burada hatırlatmam gereken bir şey var. Eğer işlemcinize dışarıdan bir osilatör bağlı değilse iç internal osilatörünü kullanabilirsiniz. H S E dediği şurada on altı megahertz'lik bir osilatör var. Ayrıca E L S R C dediği burada otuz iki kilohertz'lik bir osilatör var. Bu real time clock'u besletmek, beslemek için kullanılıyor. H S E ise işlemciyi beslemek için kullanabilirsiniz. Seçip gerekli ayarları yaptığınız zaman bu içerideki R C, e, yani direnç ve kapasitörden oluşturmuş, e, osilatörü de işlemciyi beslemek için kullanabilirsiniz. Hemen pinout sekmesine geri gelelim. Hızlı bir şekilde pinlerin nasıl değiştirileceğine bakalım. Herhangi kullanabileceğiniz pinin üzerine gelip tıkladığınız zaman bu pin için hangi özelliklerin, hangi alternatif fonksiyonların olduğu burada görülmekte. Biz mesela burada P C sıfır portunu output olarak seçebiliriz. Otomatik onu output olarak seçecektir. İstersek buna label verebiliriz, yani etiketlendirebiliriz. Ben burada C çıkış diyorum. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu etikete göre, göre de kodun içerisinde istediğiniz gibi bu pin'i <laughs> set ya da reset edebilirsiniz. bir ya da sıfır çıkışı verebilirsiniz. Bunun dışında diğer alternatif çıkışlar da burada belli. Mesela P C biri de input olarak tanımlayalım. Input olarak tanımladık. Burası giriş oldu. Bu dijital giriş şu an. Ama burada analog girişler de mevcut. Bu pini A D C birin on ikinci bacağı olarak giriş, analog giriş olarak da tanımlayabiliriz. Eğer herhangi bir pinin özelliğini resetlemek isterseniz hemen reset state'e tıklayıp o pini kapatabilirsiniz. Donanımlarla beraber pinler otomatik olarak seçilip etiketlenmekte. Siz daha sonra mevcut etiketleri değiştirebilmektesiniz. Şimdi hızlıca bir iki donanım seçelim ve hızlıca ayarların nasıl yapıldığını bakalım. Kodu oluşturalım. Daha sonraki uygulamalarda da detaylı bir şekilde uygulamaları yaparız. Hemen buradan A D C birden bir A D C birden birinci kanalını seçelim. S T M Cube bizim için o kanalı seçti. A D C girişini ayarladı P A sıfır portunda. Tabi her pinin bu alternatif fonksiyonları farklı pinlere de remap edilebilmekte, değiştirilebilmekte. Eğer aynı pinin başka bir özelliğini kullanmak istiyorsanız bunu remap edebilirsiniz başka bir pine, ama datasheet'ten bunu check etmeniz gerekiyor.
Onun dışında bu tarafta diğer peripheral'lar var, donanımları var. Bunlara daha sonra değineceğiz. Ben şimdi hızlıca bir de şuradan size konfigürasyon kısmını göstermek için Timer bir değil, Timer ikiyi seçelim. Timer ikiyi aktif hale getirelim. Şu an için bunun önemi yok. Sadece programın kullanılmasını anlatıyorum. Daha sonra timerlarla ilgili ayrı uygulamalar yapacağız zaten. Timer biri, Timer iki internal clock'a ayarlayalım. Buradan da mesela P W M generation olsun. Buradan P W M sinyali çıkaralım. dört kanal çıksın. Channel iki output oldu, pardon. P W M generation iki. P W M generation üç. P W M generation dört. Dolayısıyla Timer ikiyi internal clock'a bağladık ve P W M çıkışı olacak şekilde ayarladık. Gerekli pinleri S T M Cube bizim için seçti. Bizim için seçtiği pinler P A bir, iki, üç ve beş. beşinci pin Channel birde. Eğer A D C pini seçmeseydik Channel bir burada olacaktı. Remap etti P M P, P A beşe. Bu kanalları P W M çıkışı olarak kullanabiliriz. Dediğim gibi şu an bir timer uygulaması yapmıyoruz. Sadece programı tanıyoruz. Diğer donanımlarla ilgili de seçmeleri yaptığınız zaman bu wizard üzerinde gerekli pinler seçilecektir. Burada gerekli seçmelerimizi yaptıktan sonra kullandığımız şu S Y S bloğuna gelmemiz gerekiyor. Şu an biz işlemcimizi serial wire üzerinde yani programlayacağız. Dolayısıyla onunla ilgili pinleri biz bir seçelim. İşlemci ona göre kodu oluştursun bizim için. Şu an seçti P A on üç ve on dört. Zaten elimizdeki boardda otomatikman serial wire programlayıcısına bağlı durumda. Biz de onu burada belirlemiş olduk. Şimdi bu hazırlıkları yaptıktan sonra konfigürasyon kısmına geçebiliriz. Konfigürasyon dediğim gibi seçtiğimiz donanımları ayarladığımız kısım. Buradan bir A D C seçmiştik. A D C ile ilgili analog kısmında bir buton oluşmuş. Onun dışında timer seçmiştik. Kontrol kısmında bir, e, buton oluşmuş. Eğer USART, U S B ya da I S Q R C ya da S P I seçmiş olsaydı Connectivity kısmına gelecekti. Buradan ayarını yapacaktık. Bu multimedya uygulamalarında geleceği kısım burası. Bunun dışında sistemde operating system yani FreeRTOS çalıştırma imkanınız var. Seçerseniz middleware kısmına gelecek ya da dosya sistemi uygulaması eklemek isterseniz middleware kısmına gelir. Oradan gerekli ayarlamaları yaparsınız. Şu an yapmayacağız. İlerleyen uygulamalarda onlarla da ilgili uygulama yapacağız. <clears throat> Ben sadece buranın kullanımını kısaca size anlatayım. A D C ile ilgili butona bakıyoruz ve bize seçtiğimiz o A D C kontrolcüsünde seçtiğimiz pinle ilgili gerekli ayarlar mevcut. Şu an detayına girmeyeceğim. Buradan gerekli ayarları yapıyoruz. O A D C pinini kullanmak istediğimiz gibi ayarlayacağız. Daha sonradan zaten tekli ya da çoklu A D C okuma uygulaması yapacağımız için burayı sadece göstermek için geçiyorum. Bu pinle ilgili eğer bir label ya da bir constant tanımlayacaksanız burada tanımlayabiliyorsunuz. Buradan bunun için global interrupt, interruptlarını genel kesmelerini ayarlama şansınız var. D M A'ya aktarma şansınız var. Kullanılan pinin analog modda ve durumu ile ilgili ayarları da buradan yapmanız mümkün. Daha sonra apply deyip ya da OK deyip çıkabilirsiniz buradan. Ek, ikinci eklediğimiz kontrolcüye de bir bakalım. Burada timer iki. Timer için de benzer sekmeler mevcut. Hem interrupt için hem D M A için hem G P I O için bunların hepsini destekliyormuş. Burada pinlerin durumları da var. Bunlar da değiştirilebilir. Burada timer ile ilgili ayarlar var. Bunlar dediğim gibi daha sonraki uygulamalarda tek tek yapacağız, ayarlayacağız, uygulayacağız, işlemcinin içerisine atacağız. Şu an sadece S T M Cube M X programının nasıl kullanıldığına bakıyoruz. Buna da apply diyelim. Herhangi bir değişiklik yapmayacağız şu an için. Sadece <coughs> genel bir program çıktısı oluşturacağız. Buraya kadar geldikten sonra proje kısmına gelip settings'ten proje için bir klasör oluşturalım. Ben her proje için yeni bir klasör oluşturuyorum. Deneme adında bir klasör oluşturdum. Deneme klasörünü seçtim. Deneme adında da bir proje oluşturdum. Kodumuzu Keil Microvision için derleyeceğiz. Dolayısıyla bu sekmeden ben M D K ARM dört V dördü kullanıyorum. Siz kullandığınız hangi programsa onu seçmeniz gerekiyor. Eğer E R Embedded Workbench kullanıyorsanız E V ARM'ı seçmeniz lazım. Eğer Keil Microvision beş, V beşi kullanıyorsanız V beşe, M D K ARM V beşi, Atollic TrueStudio kullanıyorsanız TrueStudio'yu ya da e, bu S W dört S T M otuz iki S T M'in Free Open Source e, yazılım geliştirme ortamı Eclipse tarafından internetten indirebilirsiniz, e, S T M otuz iki form sayfasından. Bunu kullanacaksanız bu e, compiler'lı ve I D E'yi seçebilirsiniz. Otomatikman S T M Cube M X Wizard, e, Wizard'ı bunlar için kodu derleyip bize çıkaracaktır. Biz şu an için M D K ARM V dördü seçelim. Burada linker setting var. Heap size, stack size. Şu an bunlara dokunmayacağım ama ileride ne olduğunu size anlatacağım. Bunlar da önemli olabilir duruma göre. Bunun diğer sekmesinde code generation ile ilgili ayarlar var. Bunlarda hiçbir şey değiştirmiyoruz şu an. Advanced Setting'de de şu an için herhangi bir şey değiştirmiyoruz. Ondan sonra OK diyeceğiz. Artık Pro setting'imiz, her şeyimiz hazır. Burada Code Generation için bu butona basmamız gerekiyor. Butona basıyoruz. Bizim için S T M Cube M X kodu şu an oluşturuyor. Gerekli library'leri kopyalıyor.
Daha sonra Open Project dediğimiz zaman Keil kullanarak bu yaptığımız ayarlamalara göre gerekli kodu oluşturacak. Şu an oluşturmuş durumda. Deneme. Denemenin içerisinde main file'ımız. Bizim için önemli olan main file. Buradan görebiliriz. G P I O kullanacağımız genel amaçlı input output pinleri için bir initialize yapılmış. A D C için bir initialize yapılmış. Timer için bir initialize yapmış. Bunlar bizim S T M Cube'de seçtiğimiz donanımlar zaten. Kontrolcüler. Bunlar onun için oluşturulan kodlar burada init edilmiş, programın başlangıcında clock ayarlarım sistem clock config e, fonksiyonu içerisinde hazırlanmış durumda. Bizim için oluşturulmuş şu alanda artık kodumuzu yazabiliriz. Sonsuz döngünün içerisinde bir kez yapılacak işlemleri de burada gerçekleştirebiliriz. Global değişkenlerimiz için ayrılmış bir alan var. Global fonksiyonlarım için ayrılmış bir alan var. Aynı zamanda include'lar için ayrılmış, bizim için ayrılmış alanlar var. Kodlarımızı bu bölümlere yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde S T M Cube'ün her oluşturuluşunda bunun dışındaki alanlarda yazılı olan her şeyi silmekte. Sadece bu sizin için ayrılmış olan bölgelere yazdığınız kodları muhafaza etmekte. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim yukarıda yaptığımız ayarlara göre sistem clock için S T M Cube'ün oluşturduğu kod burada. Seçtiğimiz e, <clears throat> osilatörü, onun megahertz'ini, P L L'lerin bölücüleri burada mevcut. Sistemi yüz altmış sekiz hertz'te, yüz altmış sekiz megahertz'te besleyecek şekilde ayarlamış durumdayız. Bunun dışında A D C ile ilgili init'i burada. Biz daha ilerleyen uygulamalarda A D C'yi kendimize göre gerekli değişikliklerini yapıp bu fonksiyonu otomatik olarak S T M Cube tarafından değiştirildiğini göreceğiz uygulamalar yaparken. Timer iki ile ilgili de S T M Cube'ün bize oluşturduğu initialize burada. Bunların da detaylarına ileride uygulaya uygulaya gireceğiz zaten. Burada da bizim için oluşturduğu diğer kodlar var. Burada diğer sekmeler var. Kullanacağı driverlarla ilgili H A L kütüphanesinin otomatikman attığı kütüphanelerden biri, fonksiyonları içeren, alt fonksiyonları içeren ee, C dosyaları bunlar. S dosyamız burada. Şu I T interrupt dosyamız. Burada sistemin interruptları ile ilgili S T M Cube tarafından oluşturulan dosyalar var. Bizim için kritik olan burada tick timer handler var. Daha sonra bununla ilgili uygulama yapacağız. Bunu kullanacağız zaten. Şu an sadece bir gözden geçiriyoruz. Evet, burada Şöyle bir şeyi S T M Cube'e tekrar dönebiliriz ve tekrardan bir ekleme yapabiliriz. Mesela bir timer daha aktif hale getirebiliriz. Mesela timer biri sadece timer olarak kullanacağız. Dolayısıyla internal clock'a bağlayalım. Configuration kısmına gelelim. Timer iki otomatikman kontrol kısmında aktif oldu. Timer iki ile ilgili ayarlar burada. Dediğim gibi şu an bir ayar yapmayacağım. Sadece bu programın çalışmasını gösteriyorum. OK diyelim ve yeniden derleyelim. Şu an birazdan Keil kodunun içerisinde timer iki ile ilgili initialize'lar da eklenmiş olacak. Open Project demiyoruz. Zaten projemiz açık durumda şu an. Close diyelim buna. Keil'i açalım. Keil'i açtığımızda zaten şu mesajı göreceğiz. Dosyalar değiştirildi diye. S T M Cube M X dosyaları değiştirdi. Biz bunlara yes yes deyip ilerleyebiliriz. Yeni oluşturulan projemiz burada. Main'in içerisine eğer bakacak olursak burada timer ikiyi görebiliriz. Timer iki ile ilgili fonksiyonlar eklenmiş. Burada gerekli initialize eklenmiş. Ayrıca timer iki için burada initialize fonksiyonu oluşturulmuş durumda. Bugünlük anlatacaklarım bunlar. Bundan sonrasında uygulamalarla devam edeceğiz. S T M mikro işlemcisinin bütün donanımlarını tek tek birer uygulama yaparak, kodlarını yazarak size anlatmaya çalışacağım.